Arıza abi.
Hı.
Savaşa mı gidiyoruz be abi?
Yok be babacan, nereden çıkarıyorsun savaş mavaş? Allah korusun.
Ya canım abim, sen dedin ya böyle tatbikat olmaz diye.
Hay dilime eşek arası sokaydı. Oğlum siz benim her dediğime ne bakıyorsunuz ya? Arızayım ben işte. Kafadan çatlak.
Ula gerçek mermi dağıtmadılar zaten.
Yüklediğimiz onca malzeme neydi abi peki?
Ağır silahları bile aldık abi.
Abi alacağız tabii, tatbikata gidiyoruz ya. Su tabancasıyla mı gideceğiz?
Doğru. Ama yine de yüreğim pırpır ediyor vallahi.
Ya yaradana karışılmaz ama daha çok genciz be abi.
Terliksiye postal giydirmişler. Kötü bir şey olmasın lan Vedat.
Evet arkadaşlar. Size fark ettirmemeye çalıştım ama durum bu.
Abi tamam. Bu da da postal giydirdilerse kesin savaşa gidiyoruz be ya.
Beyler yeter. Gidiyorsak gidiyoruz. Türk askeriyiz biz. Bizim görevimiz bu. Ne bu böyle ya?
Helal be Ferit. Vallahi nadiren de olsa bazen doğru laflar ediyorsun ha. <laughs> Hadi babacanlar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bu ses ne böyle?
Bizimkiler marş söylüyor.
Ya şey, hani böyle teyakkuz falan dediler ya. Önemli bir şey değildir değil mi?
Bilemem komutanım. Askeriz biz. Öl derlerse öleceğiz. Dön derlerse geri döneceğiz.
E tabi. Ona sıkılmıyorum ben de. Aslında biliyorsunuz benim asıl mesleğim... Yani sizin gibi asker değilim. Yanlış bir şey yapar mıyım diye. Yapar mıyım?
Aman komutanım, Allah göstermesin. Savaş söz konusu olunca bu ülkenin her evladı tepeden tırnağa birer askerdir. Sizin de kahramanca görevinizi yapacağınıza adım gibi eminim. Değil mi komutanım?
Aynen öyle başçavuşum.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bir değişiklik var mı komutanım?
Var. Levent'in bölüğü dışında bizim bütün alayı tabur tabur bölüp farklı mevkilere kaydırıyorlar.
Siz bizimle mi kalacaksınız komutanım?
Tahir'le ikimizi hakem heyetine aldılar Levent.
Levent Üsteğmen'imin yeri değişti mi komutanım?
Hayır. Aynı mevki. Yalnız karşılaşacağınız mavi kuvvetler değişmiş. Komandolar.
Bizim için fark etmez komutanım. Düşman kuvvetlerde olduğumuza göre nasılsa sonuçta yenilen biz olacağız.
Tutacağım. Kaz kaz bitmiyor ya. Daha ne kadar kazacağız böyle be ya?
Eee bu ne ya? İnsaf be. Hadi savaşı anlarım. Topraktı bayraktı tamam ama.
Tamam çavuşu bırakalım.
Bu amelilik lan.
Hadi Vedat hadi ya. Hadi be. Oho. Elinden çok çenen çalışıyor yani.
Nankör çavuş. O kadar çukuru kim kazdı ha? Nankör.
Biz. Ee, kaç kere bahane uydurup tepeye gittim be.
Ya.
Hırpsi.
Ne yapsaydım? Arkadaşlarımı kaderlerine mi terk etseydim? Sığ yeriyim ben. Çağrılınca gitmek zorundayım arkadaş.
Hadi lan oradan. Kaytarmak için bahane arıyorum demiyor da.
Bu ne lan?
Çiçek teras oğlum. Süperli teras. Böyle düşman gelince böyle hmm diye şaşıracak. Biz çiçek veririz, bomba değil.
Tam arızasın ya.
Hmm. Düşmanı çiçekle karşılayacağız çavuşum.
Ula sen ne ediyorsun oraya? Buralar benim memleketim oğlum. Trakya toprağı kokuyor vallahi.
Tamam. Biz çatıyı bitirdik. Ee, mezar da tamamsa yatıralım içine.
Aman be hadi hadi bir el verin bakalım. Tutun bakalım. Tut.
Yürü yürü tut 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 tut.
Şşt, ne oluyor lan?
Gel Vedat'cığım.
Şşt, Vedat.
Hey, hey, hey.
Her kişi niyetine. Terliksiyi nasıl bilirdiniz?
Bilirdik. Hey! Yapmayın abi. Klostrofobi mi azdı lan?
Avcı boy çukuru. Hey anam be isme bak ya.
İyi ki çukuru sana göre kazmadık. Yoksa yanmıştık yani.
Niye be?
Ula sen tek başına tıkarsın ha bu çukuru. Oğlum zaten sen karavan acısın. Senin çukurla falan ne işin olur? <laughs>
Oynamıyorum lan ben. Bıktım artık size her öğün karavana yetiştirmekten ya. Ben de savaşacağım abi. Benim de canım var. Bana ne?
Jumbo'ya dar gelmeyecek çukuru kimler kazsın?
Hı.
Sokalım gel seni kazana desek sığmazsın.
Bitti mi avcı boy çukurları beyler?
Yani az kaldı bitiyor komutanım.
Hadi çabuk tutun elinizi. Birazdan içtimaya çıkacaksınız.
Komutanım.
Ne var kartopu?
Ters giden bir şey yok değil mi komutanım?
Yok be oğlum. Amma korkak adamlarmışsınız be.
Ya kendim için sormuyorum komutanım. Yani bizim kasaba buraya çok yakın da adamgiller için.
Yok bir şey yok. Siz burada görevinizi layığıyla yaparsanız aileleriniz için endişelenmenize hiç gerek kalmaz.
Sağ olun komutanım.
Komutanım! Siper çiçeği.
İlla yapacak bir saçmalık bulacaksın değil mi? Hamza!
Hmm.
İçtimaya geç kalmayın.
Emredersiniz komutanım. Hadi içtimaya geç kalmayın.
Seda, oğlum çok korkuyordum lan başımıza bir şey gelecek diye. Lan ya. Ya,
Şşt, terliksi içtimada bekliyoruz.
Hadi bakayım geç kalmayın.
A- Alo!
ya abi art durumu var yapılır mı ya?
Ne oluyor lan?
Dikkat! Karargah destek bölüğü bir subay, bir astsubay, kırk üç erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Tüfek çıkar. Rahat. Beni rahatla dinleyin. Biliyorsunuz, tatbikatlar savaş şartlarına göre planlanır ve uygulanırlar. Bizim bu tatbikat içindeki görevimiz bu tepeyi mavi kuvvetlere karşı korumaktır. Ancak sonuçta mavi dost kuvvetler bu tepeyi ele geçirecekler.
Ya yine mi ya?
Şaka be oğlum be, mas diyor.
Nedir abi bu?
Kesin mırıldanmayı!
Bir şey soracak olan varsa sorsun.
Ferit Tekin İstanbul.
Tamam tamam Ferit. Burada tekmil vermene gerek yok. Sor.
Komutanım, eğer sonunda yenileceksek biraz adaletsiz olmuyor mu?
Tatbikatlar muharebede ordumuzun lojistik, muhabere ve hareket kabiliyetini sınamak için yapılır. Önemli olan bizim gerçek bir savaşmış gibi hazır beklememiz.
Oyun yani.
Yeterince açık anlatamadım galiba Hamza.
Yok komutanım, anladım. Ciddi ciddi oyun.
İyi o zaman. Saat on üç itibariyle tatbikat başlıyor. Tepeyi ele geçirecek komando birliğinin ne zaman ve ne şekilde saldıracakları bildirilmedi. Bu yüzden hepinizin her an tetikte olmasını istiyorum. Tamam, yenileceğiz. Ama en azından asker gibi yenilelim.
Emredersiniz komutanım!